Andre Bamberski, Polonya asıllı bir Fransızdı. İkinci Dünya Savaşı esnasında Almanlar onu esir aldı ve Polonya'ya götürdü. Andre 1965'te Danielle ile evlendi ve Fas'a yerleşti. 67'de çiftin ilk evlatları Kalinka doğdu. Andre ve Danielle'nin evliliği iyi gidiyordu. Ta ki birisi buna bir dur diyene kadar. O adamın adı Dieter Krombach'tı. Dieter, Fas'taki Alman konsolosluğunda görevli bir doktordu. Andre'nin eşi Danielle, Doktor Dieter ile tanıştıktan sonra ondan hoşlanmaya başladı. Zamanla Andre ikili arasındaki ilişkiyi öğrendi. Eşi Danielle ile konuştuğunda Danielle bu ilişkiyi reddetti. Asla böyle bir şey olmadığını söyledi. Andre de Danielle de her şeyin farkındaydı. Andre eşine Fransa'ya dönmeyi ve evliliklerine bir şans daha vermeyi teklif etti. Ancak bu bir çözüm değildi. Danielle gizemli tavırları olan Doktor Dieter'den büyülenmişti. Ona aşık olmuştu. Çift boşandı. Danielle, Doktor Dieter ile beraber yaşamak için Toulouse'a yerleşti. Harika bir göl manzarası olan Lindau'da yeni bir hayata yelken açtı. 1982'de Kalinka, Almanya'nın küçük şehri Freiburg'da yatılı olarak Fransızca eğitim veren bir liseye gidiyordu. Hafta sonlarını ve yaz tatilini ise annesi ve onun yeni eşi olan Doktor Dieter ile beraber Almanya'nın Lindau şehrinde geçiriyordu. Henüz 15 yaşındaydı. Dışa dönük, hayat dolu güzel bir kızdı. Almanya güzeldi. Ancak Kalinka, Bavyera'da yaşamasına karşın zar zor Almanca konuşuyordu. O günlerde ana vatanım dediği Fransa'yı ve de orada yaşayan babasını çok özlemişti. Toulouse'un küçük bir banliyösü olan Pejbüsk'e gitmeyi sabırsızlıkla bekliyordu. Her şey planladığı gibi giderse o yılın Ağustos ayında orada olacaktı. 9 Temmuz 1982'de Kalinka, Alpler tarafından çevrelenen Almanya, Avusturya ve İsviçre tarafından paylaşılan masmavi suları olan Konstans Gölü'nde rüzgar sörfü yaptı. Saat akşam 5 civarında eve döndüğünde kendisini çok yorgun hissediyordu. Annesi Danielle ve üvey babası Dieter'in dediğine göre eve geldiğinde ağzından çıkan ilk cümle şuydu: "Kendimi çok yorgun hissediyorum." Aile akşam saat 7 civarında yemeğe oturdu. Yemeğin ardından Kalinka odasına geçti ve uyudu. Akşam saat 10 gibi uyandı. Bir bardak su aldı ve üvey babasından gece yarısına kadar ışığı kapatmasını istedi.
Sabah olduğunda 47 yaşındaki Dieter yakındaki dağlarda at sürmek için kıyafetlerini giydi. Ardından üvey kızı Kalinka'nın odasına doğru yöneldi. Kalinka hala uyuyor gibiydi. Doktor Dieter üvey kızını dürttüğünde Kalinka hiçbir tepki vermedi. Dieter'in anlattığına göre Kalinka yatağın sağ tarafında vücudu kaskatı kesilmiş bir halde bilinmeyen bir sebepten son nefesini vermişti. Doktor Dieter çok daha sonra Kalinka'yı canlandırmak için merkezi sinir sistemi uyarıcılarını kalbine ve bacaklarına enjekte ettiğini itiraf edecekti. Ama o anlarda çok geç kalmıştı. Otopsi raporuna göre Kalinka'nın ölüm saati gece 3 ile 4 arasıydı. Yani Doktor Dieter odaya girmeden en az 4 saat önce. Dieter savcıya çelişkili ifadeler verdi. Şok durumunu tedavi etmek için Kalinka'ya kortizon verdiğini söyledi. Dieter eve gelen hemşire ise bir gün önce Kalinka'ya kalsiyum verdiğini söylemişti. Saatler sonra Toulouse'un 5 kilometre güneyinde yaşayan Kalinka'nın öz babası Andre Bamberski'nin telefonu çaldı. Arayan eski eşiydi ve Andre'ye kızları Kalinka'nın öldüğünü söylüyordu. Andre bu haberi aldıktan sonra sersemledi. Bir sandalyenin üzerine yığıldı kaldı. Kalinka sağlıklı, atletik bir gençti. Neredeyse hiçbir tıbbi sorunu yoktu. O halde bu nasıl olmuş olabilirdi? Kalinka'nın annesi Danielle'nin iki teorisi vardı. Birincisi, Kalinka ölmeden bir gün önce uzun saatler güneşin altında güneşin zararlı ışınlarına maruz kalmıştı. Belki de sıcak çarpmasından öldü. İkinci teorisi de 8 yıl önce Kalinka'nın Fas'ta geçirdiği beyin sarsıntısıyla alakalıydı. Kalinka 74'te bir araba kazası sonrası beyin sarsıntısı geçirdi. Bu ölüm kazanın uzun ve gecikmeli etkisinden kaynaklanıyor olabilirdi. Baba Andre kedere boğuldu. Hemen Zürih'e uçtu ve bir araba kiralayarak 80 kilometre uzaktaki Konstan Gölü'ne doğru sürdü. 11 Temmuz 1982'nin sabah saatlerinde Andre, morgda yatan kızının cesedini görmek için hastaneye gitti. Andre dindar bir Katolikti. Üzerinde beyaz bir çorap ve kırmızı bir gecelik olan Kalinka'yı öptü ve dua etti. Kalinka'nın Nicholas adında bir kardeşi vardı. Nicholas babaannesiyle beraber Fransa'daydı. Andre oğlunu cenazeye yetiştirmek için yeniden Fransa'ya döndü. Aklındaysa hala aynı sorular vardı. Son derece sağlıklı olan Kalinka sıradan bir aktivite sonrası nasıl hayatını kaybetti? Dieter, Kalinka'nın cenazesine katıldı. Danielle'yi teselli etti, çok üzgün ve sarsılmış görünüyordu.
Otopsi raporunda Kalinka'nın yediği akşam yemeğinin mideden trakeaya yükseldiği, ardından akciğerlere inerek boğulmaya sebep olduğu belirtildi. Dış genital organlarda yaralanma vardı. Uzmanlar net bir ölüm sebebi belirleyemedi. Günler sonra baba Andre raporların bir kopyasına erişim sağladı. Otopsi yapılan odanın içerisinde yakındaki bir kasabada adli tıp doktoru olan Doktor Höhmann, savcı, bir polis memuru ve Doktor Diete vardı. Diete prosedürü ihlal etmiş ve odaya girmişti. Andre bu bilgiyi öğrendiğinde çılgına döndü. Biraz sonra rapordaki ifşaatları ve ihmalleri görünce daha da sinirlendi. Doktor Höhmann, Kalinka'nın vajinasında da kan içerisinde de beyaz, yeşilimsi bir madde keşfetmişti. Ayrıca Kalinka'nın sağ üst kolunda bir delinme izi vardı. Muhtemelen bu ona verilen demir takviyesi ile alakalıydı. Daha sonra ifadesini değiştirse de Dieter Krombach bronzlaşmasına yardımcı olmak için akşam yemeğinden önce Kalinka'ya enfeksiyon yaptığını itiraf etmişti. Buna rağmen Doktor Höhmann kan ve doku üzerinde toksikoloji testleri yapmadı. Cinsel saldırı belirtisi aramadı. Bunun yerine ölüm nedeni kısmına yalnızca bilinmiyor yazdı. Doku ve kan örneklerini adli tıp laboratuvarına gönderdiğinde bilim adamları örnekleri incelediğinde kesin bir yargıda bulunacaktır yazdı. Resmi açıklamaların ardından baba Andre Diete'den şüphelendi. Bunu defalarca kez dile getirdi. Ancak kimse ona inanmadı. Andre eşiyle evlendiği için Diete'yi kıskanıyor olabilirdi. Diete'yi suçlamasına hep bu gözle bakıldı. Andre yılmadı. 30 yıl süresince kızın ölümünden sorumlu insanı bulmak için amansız bir mücadeleye girişti. Diete'yi her yerde takip etti. Yargılanması için kampanyalar başlattı. Bir evrede akıl sağlığının yerinde olmadığı dahi iddia edildi. İnsanlar sınırları aştığını, evladını kaybettikten sonra muhakeme yeteneğini kaybettiğini, temelsiz komplo teorileriyle masum bir insana iftira attığını düşünüyorlardı. Üvey baba Doktor Diete otopsi esnasında neden oradaydı? Daha önce enjeksiyondan neden bahsetmedi? Toksikoloji raporları neyi belirledi? Uzaklarda bir yerlerde çocuğu ölen her baba gibi Andre de kızını hayal kırıklığına uğratmak istemiyordu. Kızını koruyamadığını düşündüğünden ıstırap çekiyordu. Ona göre Diete kızına saldırmış ve onu susturmak için iğne ile öldürmüştü. Toulouse'da danıştığı iki adli tıp doktoru da şüphelerinde haklı olduğu konusunda hemfikirdi. Böyle bir şüphe varsa neden test etmediler? Görünüşe göre bir şeyleri saklamak istiyorlardı. Ölümünden 7 ay sonra Alman savcı Kalinka'ya daha fazla test yapılmasını istedi.
Adli tıp uzmanı Wolfgang Spen doku örneklerini inceledi ve çok karanlık bir portre çizdi. Kalinka'nın bedeninde bronzluk artırma özelliği olmayan tehlikeli bir madde vardı. Wolfgang bu maddenin bir uzman kontrolüne verilmesi gerektiğini, bilhassa yemekten sonra verilirse bulantı, ateş, kusma, solunum yetmezliği ve kalp durmasına yol açabileceğini açıkladı. Kalinka'nın ciğerlerinde ve yemek borusunda yiyecek kalıntıları vardı. Yani o gece tam da bu olmuştu. Kalinka iğneyi aldıktan sonra anafilaktik şoka girdi. Bilincini kaybetti ve kusmuğunda boğuldu. Çevreleyen dokuda herhangi bir bağışıklık tepkisi kalıntısı olmaması ölümün neredeyse ani olduğunu gösteriyordu. Doktor Wolfgang cinsel saldırı olup olmadığı konusunda kararsızdı. Bir farmakoloji profesörü Kalinka'ya verilen enjeksiyonun onun ölümüne yol açtığı sonucuna vardı. Andre bu belgeyle mahkemeye gitti. Ancak savcı için bu yeterli bir kanıt değildi. Bilimsel bir kesinlik beyanı olmadığından cezai soruşturmayı kapattı. Acil servis doktoru o sabah eve gelen ilk personeldi. Raporunda Kalinka'nın yatağında öldüğünü yazdı. Ardından olay yerine hiç polis çağrılmadı ve Kalinka doğrudan morga gönderildi. Doktor Dieter Lindau'da saygın bir konuma sahipti. Belki de bu cümle tek başına davadaki ihmalleri ve muğlaklıkları açıklıyordu. Dieter ve Andre birçok açıdan benzer hayatlar yaşadı. İkisi de İkinci Dünya Savaşı'nın harap ettiği bir Avrupa'da büyüdü ve savaşın dehşetine bizzat tanık oldular. Dieter, 30 bin insanın öldüğü bir bombalama saldırısından sağ kurtulanlardan biriydi. İkisi de açlığa, sokak kavgalarına ve Nazi SS'lerinin infazına tanık oldu. Yıllar sonra Dieter bir dahiliye doktoru, Andre de muhasebeci oldu. Burjuva uygarlığında bolluk ve uyum içerisinde inşa edilmiş hayatlara eriştiler. 60'larda evlendiler ve çocukları oldu. Hayat onları bir yerde Fas'ın Casablanca şehrinde buluşturdu. Aynı sokakta yaşadılar. Çocukları aynı okula gitti. Fakat Andre'nin aksine Dieter'in karanlık bir tarafı vardı. Dieter'in ilk eşi Monica 24 yaşında aniden hayatını kaybetti. Yıllar sonra Dieter'in annesi Alman polisine verdiği ifadede Dieter'in eşini dövdüğünü, onu sürekli tehdit ettiğini ve sinir hastası olduğunu aktardı. Dieter'in eşi Monica 60'ların sonunda felç geçirdi ve o andan sonra kör oldu ve bir daha konuşamadı. İddialara göre Dieter ona yılan zehri vermişti. Kadın saatler sonra beyin kanamasından öldü. Bu olay yıllar sonra Kalinka'nın başına geleceklerin bir fragmanı gibiydi.
80'lerde Dieter alt katta işlerini sürdürebilmesi için ikinci kattaki yatak odasında uyuyan eşi Danielle'yi defalarca kez sakinleştiricilerle uyuttu. 10 yıldan fazla bir zaman sonra tıbbi muayene odasında bir dizi kadına damardan anestezi uyguladı ve bilinçsizce yatan kadınlara saldırdı. Dieter tıbbi uzmanlığını kötüye kullandı. Kalinka'nın ölümünden bir yıl sonra Andre, Dieter'in görev yaptığı kasabaya gitti ve bastırdığı el ilanlarını dağıttı. İlanda şunlar yazıyordu. Lindau halkı, bir katilin şehrinizde yaşadığını bilmelisiniz. Dieter geçen yıl kızıma saldırdı ve onu öldürdü. Suçu doktorlar, polisler ve savcılar tarafından örtbas edildi. Lütfen adaleti sağlamama yardım edin. Andre bu ilanlardan 2000 tane dağıttı. Kafelere, restoranlara, hastaneye ve hatta evlere bile kopyalardan verdi. Ancak o öğleden sonra Dieter'in kızı ve oğluyla temasa geçince polisler Andre'yi tutukladı. Doktoru karalamak, kamu düzenini bozmak suçundan nezarete atıldı. Andre 2000 Alman markı ceza aldı. 3 ay sonra 6 ay ceza verildi ve 400 bin Alman markı para cezasına çarptırıldı. Bu andan sonra baba Almanya'da adalet aramanın bir sonuç vermeyeceğini anladı. Kalinka bir Fransız vatandaşıydı. Fransız makamları dilerse Alman topraklarında bir cinayet soruşturması başlatabilir, kanıtları yeterli görürse üvey babayı tutuklatmak için uluslararası bir emir çıkartabilirdi. Ölümünden 3 yıl sonra Kalinka, Fransız yetkililer tarafından mezarından çıkarıldı. Adli inceleme yeni bir kanıt ortaya çıkaramadı. Ancak Alman makamlarının bu işi ciddiye almasına yardım etti. Bir doktorun hükümet tarafından özel muamele görmesi garipti. Dieter, konsoloslukta görev aldığı yıllarda bağlantılar kurmuş olabilirdi. Belki de Alman istihbaratında görev aldı. Kalinka'nın akciğer, kalp, deri ve diğer doku örnekleri incelenmek üzere Paris'teki Adli Tıp Enstitüsü'ne gönderildi. 3 Fransız patolog inceleme sonunda Kalinka'nın acımasızca öldürüldüğünü yazdılar. Raporun son kısmında şöyle bir ibare vardı. Sağ koluna enjeksiyon yapıldıktan sonra boğulma ve ölüm aniden gerçekleşti. Almanya'dan farklı olarak bu açıklama Fransız yargısı için yeterliydi. Kalinka'nın ölümünden 11 yıl sonra üvey babası yargılandı. Dieter cinayet suçundan 15 yıl ceza aldı. Dieter yargılandığı davanın Almanya'da kapandığını, gıyabında yapılan yargılanmanın yasa dışı olduğunu düşünüyordu. Öyle de oldu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kendisini savunamadığı gerekçesiyle kararı onaylamadı. Dieter üstüne bir de 100.000 frank tazminat aldı.
89'da Dieter ve Danielle boşandı. Bu andan sonra doktor bir dizi metres tuttu ve onları evine getirdi. Yıllar sonra 1997'de 16 yaşındaki Laura, Doktor Dieter'in kendisine anestezi uygulayıp ardından da saldırdığını açıkladı. Meni üzerinde yapılan laboratuvar testleri Laura'nın ifadelerini doğruladı. Dieter'in diploması alındı ve 2 yıl cezaya çarptırıldı. Daha sonra herhangi bir sabıka kaydının olmaması ve toplumdaki imajı sebebiyle cezası ertelendi. O anlarda aynı senaryoyu yaşayan 6 kadın adliye önünde toplanıp kararı protesto etti. Ancak ne acıdır ki onlar zamanında ses çıkarmayı tercih etmiş ve doktoru şikayet etmiş olsalardı Doktor Dieter şimdi cezaevinde olacaktı. Dieter savunmasında kızın istekli olduğunu, hatta kıyafetlerini kendisinin çıkardığını iddia etti. Bu andan sonra Dieter toplumdan dışlandı. Son derece yalnızdı. Terk edilmiş ve gittiği her yerde tepki gören bir adam haline gelmişti. Ama baba Andre de çok yalnızdı. Yıllardır derin bir hayal kırıklığı yaşıyordu. Yine de Dieter'i takip etmeyi bırakmadı. Bir internet sitesi kurdu, Fransız senatörlere, hakimlere ve savcılara yüzlerce mektup gönderdi. 2006'da düzenli olarak doktora giden bir kadın evinde kendini astı. Ancak ölmedi. Ekipler evin içerisine girdiklerinde internette Dieter'i arattığını, mahkumiyeti hakkında belgelere eriştiğini fark etti. Bu anlarda Dieter çoktan sırra kadem basmıştı. Yetkililer Dieter'in 2001 yılından beri düzinelerce klinikte doktor olarak görev yaptığını öğrendiler. Diplomasının bir kopyasıyla herkesi kandırdı. Günler sonra Dieter yakalandı ve 2 yıl 4 ay ceza aldı. Baba Andre için bu bir zafer sayılmazdı. 2008'de Dieter serbest kaldı ve yeniden yasa dışı yollarla çalışmaya başladı. Andre kendi kaynakları aracılığıyla bunu öğrendiğinde bir gece yarısı Dieter'i dövdürdü ve onu karakolun yakındaki bir çite zincirletti. Andre'ye 19.000 avro ceza verildi. 2011'deki duruşmada birkaç kadın Dieter'in kendilerine enjeksiyon kullanarak cinsel tacizde bulunduğunu ifade etti. Dieter kasıtlı bedensel zarar vermekten 15 yıl ceza aldı. 2016'ya kadar cezaevinde yattı. O yıl sağlık sorunları sebebiyle serbest kaldı. Ancak daha sonra yeniden tutuklandı. Yıllar sonra Şubat 2020'de cezaevinden ayrıldı. Aylar sonra Eylül 2020'de bir huzur evinde hayatını kaybetti. Andre Bamberski ayda birkaç kez kızının mezarını ziyaret ediyor. Anlattığına göre Dieter 15 yıl ceza aldığında Kalinka'nın mezarına gitmiş ve ona şöyle demiş. Kalinka, haberin var mı? Sana verdiğim sözü sonunda tuttum. Artık huzur içerisinde yatabilirsin.